Sebebini öğrenebilir miyim?
Benim derdime derman yoktur muhterem peder. Keşke ölsem de kurtulsam.
Fahrettin Cüreklibatır, hepimizin bildiği adıyla Cüneyt Arkın, 85 yaşında hayata veda etti. Yeşilçam'ın usta oyuncusu, Türk sinemasının kurtaran adamı ve efsane isimlerinden Cüneyt Arkın, evinde rahatsızlanınca gece Beşiktaş Ulus'ta özel bir hastaneye götürüldü. Usta sanatçı hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Dünyayı kurtaran adam, Köroğlu, Battalgazi Destanı, Kara Murat filmleriyle hafızalara kazınan Yeşilçam'ın usta sanatçısı Cüneyt Arkın'ın vefatı Türkiye'yi yasa boğdu.
Eğer Battal'ın oğluysan, babanın kılıcını saplandığı yerden çıkartırsın.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. İzin ver bana Yüce Tanrım. Babamın kılıcını şehit kanıyla sulanan bu topraktan, halkımın öcünü de zalim Antuan'dan alayım. Ya Allah!
Yeşilçam'ın usta sanatçısı Cüneyt Arkın'ın ölüm haberinin ardından ünlü isimler de hastaneye akın etti.
Efendim, Türk sinemasının ve Türk seyircisinin başı sağ olsun.
Bıraktığı birbirinden değerli eserler ve çok değerli anılar. Bilirsiniz, efsaneler asla ölmez diye düşünüyorum. Ve buna da bütün sevenlerin katılacağına inanıyorum. Çünkü bir insan ancak unutulduğu zaman ölür.
İyi bir insan. Artık onun filmleri tavan yapar. Şimdi tavan yapacak bütün onun filmleri. Zaten hep onu seyrediyoruz.
Cüneyt Arkın'ın ölümüyle ilgili hastaneden açıklama yapıldı. Açıklamada Arkın'ın kalbinin durması sebebiyle ambulansla hastaneye getirildiği ve bütün çabalara rağmen hayatını kaybettiği belirtildi. Usta oyuncu Cüneyt Arkın'ın cenaze programı belli oldu. Arkın'ın sosyal medya hesabından yapılan açıklamada, Türk sanat dünyasının duayeni kıymetlimiz Cüneyt Arkın'ı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Cenazesi 30 Haziran Perşembe günü saat 10.30'da Atatürk Kültür Merkezi'ndeki törenin ardından öğle namazına mütakip Teşvikiye Camii'nde kılınacak namaz sonrası Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedilecektir. Tüm sevenlerine ve kamuoyuna duyurulur ifadelerine yer verildi.
Gençlerin gözlerinden öperim. Bizim için her şeyleri, geleceğimiz.
Umutlarımız, hayallerimiz ama.
Gerçek adı Fahrettin Cürekli Batır olan ünlü oyuncu 1937'de Eskişehir'de doğdu. İlk evliliğini 1964'te Güler Mocan'la yapan Cüneyt Arkın'ın bu evliliğinden kızı Filiz doğdu. Evliliği kısa süren Arkın 1970'te Betül Işıl'la evlendi. Bu evliliğinden de Murat ve Kaan adlı iki oğlu dünyaya geldi. Asıl mesleği doktorluğu bırakan Arkın 1963'te oyunculuğa başladı. 1968 yılında Cüneyt Arkın olarak sahne adını aldı. Türk sinemasına damga vuran yüzlerce filmde rol alan Cüneyt Arkın'ın 300 aşkın filmi çok sayıda ödülü bulunuyordu. Büyük aktör Cüneyt Arkın için siyaset ve sahne dünyasından çok sayıda taziye mesajı yayımlandı.